Arkadaşlar tekrar merhabalar. Chapter ikiden başlıyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar nokta buldum. I live in a big house on Ivy Street. Yani ben, ben Ivy Street'te. Ivy arkadaşlar yani özel bir isim. Ivy Street, Ivy Caddesi'ndeki, Ivy Caddesi'nde büyük bir evde yaşamaktayım. Bakın live yaşamak. I live in a big house on Ivy Street. Ben Ivy Street'te büyük bir evde yaşamaktayım. Şöyle geldim. Evet. It is near the college. Yani koleje yakındır. Yani it dediği şey burada big house. Yani bu ev, bu ev koleje yakın diye çeviriyorum. Evet. Yani kolej kampüsüne yakındır diye çeviriyorum arkadaşlar. Bir daha geri gelelim. Evet. Bakın it is near the college, college campus. Yani kolej kampüsüne yakındır. Şöyle gelelim. Evet. I share the house with three other students. Yani ben, ben bu evi, bu evi yani diğer üç öğrenciyle, bakın diğer, bakın three other students, yani diğer üç öğrenciyle birlikte paylaşmaktayım. Share paylaşmak. Ben bu evi diğer bakın üç diye üç, üç diğer öğrenciyle paylaşmaktayım. İle burada with. Evet. Ben, ben bu evi the house, I share the house, yani en son burayı söylüyoruz arkadaşlar. Fiili en son söylüyoruz. Ben bu evi üç diğer öğrenci ile paylaşmaktayım. Evet. Değerli arkadaşlar bazen mesela metne bağlı kalmadan da çeviri yapabiliriz. Önemli olan burada bunu anlayabilmek. Yani cümleyi tam olarak anlayabilmek. Baktığımız zaman I share the house with three other students. Yani ben bu evi diğer üç öğrenci ile birlikte paylaşmaktayım şeklinde de çevirebilirim. Şöyle şuradan geldim noktaya. Their names are Bill. Yani onların isimleri Bill, Tony ve Paul'dur. Paul'dur diye çeviriyorum. Şöyle geldim. Evet. We help each other with homework. Yani biz birbirimize, birbirimize derken each other, each other. Evet. Birbirimize ev ödevlerinde yardım ederiz şeklinde çeviriyorum. Şöyle geldik. On the weekend, hafta sonu ise, hafta sonu ise we play football together. Yani birlikte futbol oynarız şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Chapter üç arkadaşlar. Chapter üçe geçtik. Bunu da başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Aynı zamanda Telegram kanalımıza da abone olursanız yeni ekleyeceğim kitaplardan haberdar olursunuz anında. Aynı zamanda eksik bölümleri olan kitaplara bu yeni eklentiler, yani yeni bölümler çekildiği zaman sisteme, yani siteye eklendiği zaman da orada da duyurularımız olacaktır. Bu duyurulardan anında haberdar olarak e, kitaplardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Bir sonraki bölümümüzün ismi Chapter üç, yani üçüncü bölüm. Kitabımızın ismi neydi? My name is John. Adım John. Evet, üçüncü bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.